Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben Merve, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birbirinden lezzetli 4 tane tarifle karşınızdayım. İlki közlenmiş domates çorbası olacak. Daha önce domates çorbasını bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Domates çorbasının en lezzetli versiyonu. Çorbama ilk olarak domateslerimi, soğanımı ve sarımsağımı dilimleyerek başlıyorum. Sebzelerimi doğradım. Ben toplamda 5 tane domates, 2 tane soğan, 1 diş sarımsak kullandım. Çünkü domatesim çok küçük ve soğanım da. Eğer sizlerin domatesi büyük veya normal boyutundaysa 3 tane domates, 1 tane soğan yeterli. Şimdi sebzelerimin üzerine birazcık sıvı yağ gezdiriyorum. Üzerine birazcık tuz gezdiriyorum. Birazcık karabiber gezdiriyorum. En son biraz kekik gezdirdikten sonra sebzelerimi 200 derece fırına yaklaşık yarım saat közlenmeye bırakıyorum. Yarım saatin sonunda sebzelerim artık közlendi. Hemen fırından çıkartıyorum. Közlenen sebzelerimi blenderımın içerisine aldım. Bütün domatesleri, soğanları, sarımsakları. Şimdi üzerine bir çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Ve sebzelerim tamamen pürüzsüz bir hal alana kadar blenderdan geçireceğim. Çorbamı hazırlamaya başlıyorum. Bir tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve güzelce erimesini bekliyorum. Eriyen tereyağımın üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum ve unun kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum bu ikisini. Unumuz yeteri kadar kavruldu. Çok fazla yakmayın, çok kavurmayın, kokusu çok kötü olur. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı salça atıyorum ve tekrardan salçayla birlikte bir 30 saniye daha kavuracağım. Şimdi de köz domates karışımını ilave ediyorum. Bir tur da bununla birlikte karıştırıp artık suyunu ilave edeceğim. 1,5 litre kadar su ekliyorum. Suyu azar azar ekleyin ihtiyaç duydukça. Şimdi bunları güzelce karıştırıp bir 20 dakika bu şekilde pişmeye bırakıyorum.
Çorbam yaklaşık yarım saattir kaynıyor. Şöyle kıvamını göstereyim. Şahane oldu. Bu aşamada hemen içerisine yarım çay bardağı süt ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıp çorbamı blenderdan geçireceğim. Ve bir 5 dakika daha kaynamaya bırakacağım. Sonra bu da hazır bir hale gelecek. Rengi çok güzel oldu. Şöyle ışıksız göstereyim. Tam bir kırmızı. Birazdan sofrada detaylı paylaşacağım. Bu arada tuzunu atmayı unuttum. Hemen tuzunu ilave ediyorum. Ve bu çorbaya çok yakıştığını düşünüyorum. Karabiber ilave edeceğim. Ben birazcık bol seviyorum. Damak tadınıza göre karabiberi ve tuzu ayarlayabilirsiniz. Hemen çorbamı blenderdan geçiriyorum. Çorbam arkada pişerken ben de mezelerimi hazırlamaya başlayacağım. Bugün iki tane çok lezzetli meze paylaşacağım sizlerle. İki klasik meze, havuç tarator ve atom mezesi. Ben nasıl yapıyorum onu birlikte göreceğiz. Şimdi bir tavayı ocağa aldım. İçerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Yağımın üzerine rendelediğim 4 adet havucumu ilave ediyorum. Ve havuçlarım iyice yumuşayana kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Havucum artık pişti. Bu kadar yeterli. Hızlı soğuması için hemen başka bir tabağın içerisine aktarıyorum. Mezelerimin yoğurdunu hazırlamaya başlıyorum. İkisinde de sarımsaklı yoğurt kullanacağım. O yüzden birazcık fazlaca yoğurt, süzme yoğurt aldım karıştırma kabımın içerisine. Şimdi de üzerine 2 diş sarımsak ilave ediyorum. Birazcık tuz ilave ediyorum. Ve yoğurdumu karıştıracağım güzel. Yoğurdumu karıştırdım. Şimdi atom meze için yoğurdumdan birazcık alıp tabağımın altına koyacağım. Bugün biraz ışıkta sorun yaşadım. Bunu çözmeye çalışacağım. Umarım videomu yine de keyifle izleyebilirsiniz. Şöyle tabağımın altına yoğurdumu yayıyorum. Ortasını birazcık çukur yapacağım. Buraya biberlerimi koyacağım. Şöyle tabağıma yaydım. Kalan yoğurdumu taratorda kullanacağım. İçerisine birazcık şöyle mayonez ilave ediyorum.
Mayonez sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz ama ben çok seviyorum. O yüzden şöyle <laughs> biraz bol mayonez ilave ettim. Soğuyan havuçlarımı ilave ediyorum ve şimdi hepsini güzelce karıştıracağım. Güzelce karıştırdım. Artık havuç taratorum da hazır. Havuç taratorumu şöyle göstereyim size yakından. Tabağa koydum. Üzerini ceviz ve maydanozla süsledim. Artık hazır. Atom mezesinin yoğurdunu da hazırlamıştım. Şimdi hemen atom mezesinin üzerinin biberini hazırlamaya geçelim. Atom mezesinin biberi için şöyle bir tavanın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Çok az tereyağı ilave ediyorum ve yağımın güzelce erimesini bekliyorum. Yağım artık eridi ve güzelce kızardı. Şimdi biberini ilave edeceğim. Ben böyle kuru acı biber kullanıyorum. Doğramadım. Doğrayabilirsiniz. Bu arada asla suda bekletmiyorum. Bu şekilde kıtır kıtır olacak. Ben böyle büyük büyük kalmasını daha çok seviyorum. Şimdi güzelce biberlerimle karıştıracağım yağımı. Biberlerim kızarana kadar ocakta tutuyorum. Çok fazla yakmayın. Ama biberin acısı, aroması yağ geçene kadar şöyle güzelce birlikte pişirin mutlaka. Biberlerim artık kızardı. Şöyle ocaktan alıyorum. Yoğurdumu koydum. Şimdi yoğurdumun üzerine biberlerimi ilave ediyorum. Sese bakın. Bu arada hiç baharat eklemedim.
Ve mezelerim artık hazır. Burada atom mezemin son halini görüyorsunuz. Burada da havuç taratorum nefis bir şekilde hazır.
Beyti'ye geçeceğiz. Beyti kebabı yapacağız bugün sizlerle birlikte. Bunun için ilk olarak karıştırma kabının içerisine şöyle yarım kilo yağlı kıyma ekliyorum. Kıymamın üzerine burada rondodan geçirdiğim bir adet kapya biberi var. 3 diş sarımsak ve yarım demet maydanoz. Bunu da kıymamın üzerine ilave ediyorum. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tatlı kırmızı biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Burada tamamen damak tadınıza göre ekleyin. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi hepsini güzelce bir yoğuracağım. Ekleyeceğim malzemeler bu kadar.
Etimi yoğurdum. Çok fazla yoğurmanıza gerek yok. Bu kadar yeterli. Malzemeler birbirini tutsun. Şimdi şöyle bir parça alacağım. Burada böyle tahta şişlerim var. Yapabilirsem eğer şöyle birazcık bunlara geçirmeye çalışacağım. Ondan sonra fırın tepsisine dizip fırında bunları pişireceğim. Tavada da pişirebilirsiniz. Çok fark etmez. Aslında tabii ki ızgara olsa çok daha güzel olur. Kameram netlemedi, bir saniye. Bakın bu şekilde hazırladım şişlerimi. Şimdi bunu tepsiye dediğim gibi dizeceğim ve diğer bütün etlerime aynı işlemi uygulayacağım. Etlerimi şişe dizdim. İşlem artık tamam. Şimdi bunları 200 derece fırında pişmeye götüreceğim. Herkesin fırınına göre pişme süresi değişir. Çok fazla yakmayın. Yakmadan güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdi beyti kebabımızın salçalı sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Böyle bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Ve 1 su bardağı su ilave ediyorum. Şimdi bunları güzel bir şekilde karıştıracağım. En son birazcık tuz ve birazcık da karabiber ilave edip sosumu çektirene kadar pişireceğim. Şimdi de lavaşlarımızı soslayacağımız sosu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için birazcık maydanoz doğradım. Yarım demetten daha az, yani belki 1/4 kadar. 2 diş sarımsak rendeledim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekliyorum. Birazcık acı olsun istediğim için de şöyle yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ekledim. Acı pul biber. Birazcık da tuz ilave edip artık bunları güzelce karıştırıyorum. Ben bu beyti tarifini Hatay Sandık içinden aldım. O kadar lezzetli bir tarif ki sık sık yapıyoruz. Bu sos da özellikle çok lezzetli. Bir tık maydanozu <laughs> daha az olabilir. Ben biraz fazla eklemişim. Şimdi bu sosu da kenara alıyorum.
Kebaplarım artık pişti. Hemen fırından alacağım.
Nefis kokuyorlar. Hemen şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Ben domates ve biber de koymuştum yanına. Şimdi bunu fırından alıyorum. Şimdi beytimizin son aşamasına geldik. Burada lavaşlarım hazır. Hemen şöyle hazırladığım sostan her yerine gezdiriyorum. Şöyle yayacağız. Böyle her yerine getirdim şimdi. Biraz da şu şekilde dağıtacağım. Şimdi de bu ekmeğimi bir tavanın içerisinde birazcık ısıtmaya gidiyorum. Şöyle bir gözleme tavam var. Altını açtım. Çok fazla kızartmayın, ekmeğinizi kurutmayın. Ama hafif ısıtalım. Şöyle önlü arkalı ekmeklerimizi hem birazcık daha gevreyip daha lezzetli olsun, hem de sosunu şöyle çok daha güzel bir şekilde çeksin. Ekmeğimi ısıttım. Şöyle tekrardan bir açacağım. Ve hazırladığım kebabı içerisine bırakıyorum. Şöyle şişi çekeceğim. Evet. Ve ucundan başlayıp sarıyorum. Beytilerimi sardım. Birazcık tekrar üst kısmında sosladım. Ve şöyle göstereyim size, tavamın içerisinde tekrar pişiriyorum. Hem ekmekleri bu şekilde daha lezzetli oluyor, hem de etleri sıcacık kalıyor. Böyle çıtır çıtır yaptım ekmekleri. Birazcık bu şekilde bekledikten sonra artık dilimleme kısmına o zaman geçeceğim.
Ve beyti kebabımı güzelce dilimleyip tepsime koydum. Üzerine kalan sostan birazcık
gezdirdim. Şimdi de salçalı sosunu ilave edeceğim. Şöyle lavaşlarımın üzerine birazcık sosundan gezdiriyorum. Mis gibi oldu gerçekten. Ekmekleri bu şekilde biraz kızartınca çok çok daha lezzetli oldu. Mutlaka bu şekilde deneyin. En son kızarmış tereyağı ekliyorum. Bayağı kızardı hatta yağım. Şöyle sesini duyabilirsiniz. Ve sofram artık hazır. Burada hazırladığım köz domates çorbasını görebilirsiniz. Birazdan kıvamını göstereceğim. Şahane oldu. Havuç taratorum, beyti kebabım ve atom mezem bugünlük benden bu kadar. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.